Merhaba arkadaşlar, ben Tolga Karakol. Bu eğitimde oldukça kolay ve keyifli bir çalışma yapacağız. Eğitime geçmeden videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi o zaman Illustrator programına geçiş yaparak çalışmaya başlayalım. Illustrator programına geçiş yaptım arkadaşlar. Bir fotoğrafı nasıl vektörel bir çizime dönüştürebiliriz? İşte bunu göreceğiz. Bunun için bize bir fotoğraf lazım. Bunun formatı JPEG olur, P N G olur, hiç fark etmez. Benim elimde iki tane görsel var arkadaşlar. Bakın şöyle açıyorum. Bir tane lokasyon P N G, bir de tavşan JPEG diye bir görselim var. Burada lokasyon P N G'yi tutup Illustrator programına atıyorum. Bunu attığımda bunu aşağı indiriyorum. Bu şekilde fotoğrafım açıldı. Bu görüntü aslında zaten daha önceden gördüğünüz gibi çizim olarak yapılmış. Bunu vektörel bir çizime tekrardan nasıl dönüştürebiliriz? Bunu göstereceğim. Boşluğa tıklıyorum. Fotoğrafı seçiyorum arkadaşlar. Fotoğrafı seçer seçmez yukarıda kontrol panelimizde bakın fotoğrafla ilgili imajla alakalı ayarlar geliyor. Burada fotoğrafı seçtikten sonra Image Trace seçeneğini görmeniz lazım. Boşluğa tıklıyorum bakın. Normalde bu seçenek yok. Fotoğraf seçiliyken bu panel aktif hale gelir ve bununla ilgili özellikler çıkar. Image Trace'e geliyorum ve bir kere tıklıyorum. Bir kere tıkladıktan sonra bu buton Expand'a dönüşecektir. Expand'a da tekrardan tıklarsam şu an bu fotoğrafı vektörel çizime dönüştürmüş oluyoruz arkadaşlar. Bakın sağ klik, Ungroup diyorum ve boşluğa tıklıyorum. Çünkü bunu hem çizime çeviriyor hem de grupluyor arkadaşlar. Tutuyorum bakın. Çekiyorum. Bakın şöyle beyaz bir parça yapmış. Buna işimiz yok. Bunu siliyorum. Şurada bir parça var. Bunu da siliyorum. Ve şimdi bunu topluca tutup sağ tarafa alırsam bakın gördüğünüz gibi vektörel çizim. Buna artık istediğimiz müdahaleyi yapabiliriz. Renk değiştirebiliriz. Altla çoğaltabilirim. Bakın yakınlaşıp uzaklaştığımda vektörel bir çizim olduğu için herhangi bir bozulma vesaire olmayacaktır. Bunu rahat bir şekilde çizim olarak kullanabiliriz. Peki bu tek renkte. Tek renkte oldukça kolay bir şekilde işlemi hallettik. Peki daha fazla renk olan objelerde ne yapabiliriz? Bunun için bunları siliyorum. Diğer örneğimize geçiyorum hemen. Şu tavşan P N G, bunu tuttum. Buraya attım. Buna yine aynı şekilde Image Trace'e tıklarsak bakın nasıl bir sonuçla karşılaşacağız. Tıklıyorum. Gördüğünüz gibi bunu siyah beyaz olarak bu şekilde çevirdi. Expand dersem ve sağ klik ungroup dedikten sonra bunu siliyorum mesela. Şu halde bir vektörel çizime çevirdi. Bunu istemiyorum ama. Hemen kontrol Z ile geri aldım. Bu şekilde bir fotoğrafı aynı şekilde aynı renklerle vektörel çizime çevirmek istiyorsak yapacağımız şey şu. Image Trace kısmında bakın hemen sağ tarafında ufak bir ok var. Bu oka tıklarsak bir menü açılacak demek bu. Buradan bakın seçeneklerimiz var. High Field Photo demiş, yani yüksek kaliteli foto. Low Field Photo demiş. Three Colors demiş. Ondan sonra altı renk, on altı renk diye gidiyor. Yani burada fotoğrafımıza göre bir seçim yapmamız lazım. Burada mesela üç renk dersek üç renkli olarak bunu çevirecek. üç renk dediğimizde bakın nasıl bir sonuçla karşılaşacağız.
Görüyorsunuz üç renk olarak çevirdi. üç renk olarak çevirdiğinde bazı yerler sanki kayboldu. Geri alıyorum. Bakın buradaki gri alanları görmedi üç renkte. Peki tekrardan açtık. altı renk diyorum mesela. altı renk dediğimde ne olacak? altı renk çevir dedik. Bakın gri alanları gördü. Şu an tam olarak istediğimiz şekilde çizimi tamamladı. Çizimi tamamlıyor ama expand demediğimiz sürece bunu ayrı parçalara çevirmez. Expand diyorum. Bakın şu an hepsini ayrı parça olarak ayırdı. Ve bunu grupluyor otomatik olarak. O yüzden sağ klik ungroup yapıyorum. Boşluğa tıklıyorum. Sonra bu parçayı seçip silebilirim. Buradaki parçaları da istiyorsam silebilirim. Bunu tuttum. Tekrardan buraya aldım. Artık tam olarak birebir istediğimiz şekilde bir çizimimiz var. Bakın buradaki parçaların renklerini değiştirebiliriz. Ondan sonra seçip tekrardan grup yapabilirim. Büyütüp küçültebilirim. Altla çoğaltabilirim. Çünkü bu artık vektörel bir çizim. Dediğim gibi burada bilmemiz gereken en önemli kriter şu. Tekrardan fotoğrafı çağırayım. Buradaki Image Trace seçeneğinde hangi seçenek o an işimize yarıyorsa bunu yapmamız gerekiyor. Ee, burada genelde üç, altı, on altı işimizi görecektir. Eğer bir fotoğrafı vektöre çevirmek istiyorsak, yani bu şekilde çizim değil tamamen bir fotoğraf görüntüsünü yüksek veya düşük kaliteli fotoğrafı seçmeniz yine yeterli olacaktır. Peki arkadaşlar, bu dersimiz bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.